Sevgili dostlar çok önemli bir gelişme var televizyon dünyasında. Benim dikkatimi çeken ve sizlerle paylaşmak istediğim o da şu Samsung yeni nesil modellerini artık kablosuz hale getirmeye başladı. Bu önemli çünkü bakın şu anda yanımda Samsung'un 2025 model televizyonlar için geliştirmiş olduğu kablosuz Wireless One Connect adı verilen kutu duruyor. Bu şu anlama geliyor. 10 metreye kadar sağlıklı çekim kapasitesine sahip olan bu kutuya televizyona bağlamak istediğiniz her şeyi, oyun konsolu, herhangi bir TV kutusu ya da herhangi bir şey neyse artık buna takıyorsunuz. Bunları istediğiniz yerde izole ediyorsunuz, gizliyorsunuz ve bağlantı iki cihaz arasında, televizyon ve kutu arasında kablo bu olarak Şu aklınıza gelen sorunun farkındayım. E, kayıp olmaz mı? Gecikmeye bağlı olarak görüntü sorunu yaşanmaz mı gibi şeyler tabii ki benim de aklıma geldi ama çalışma mantığından bahsetmem gerekirse bu kutu ve televizyon arasında Wi-Fi 7 standartı üzerinden bir bağlantı gerçekleşiyor. Wi-Fi 7 ve band genişliğinin saniyede 46 gigabit olduğunu biliyorduk ki bu zaten oldukça yeterli bir band genişliği ama onu da maksimize etmek için Samsung iki cihaz arasındaki bağlantı noktasında kendi geliştirdiği özel bir sıkıştırma kodeki, sıkıştırma algoritması kullanıyor. Dolayısıyla özel sıkıştırma yöntemi ki donanım seviyesinde TV o sıkıştırılmış kodeyi hızlandırabildiği için çok rahat bir şekilde alıp açabiliyor, gösterebiliyor ve hem de Wi-Fi 7 tarafındaki yüksek band genişliği, 46 gigabit saniyelik band genişliği ile birlikte iki cihaz birbir bir arasında sorunsuz konuşuyor. Hangi cihazı takarsanız takın kablosu olarak iki cihaz arasında sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Gelecek kablosa doğru gidiyor ve Samsung'dan 2025 model yılı itibariyle modellerin televizyonlarını kablosuz getirmeye başlamış durumda. Güzel hareket.